Gerçek aşk büyüsü aslında yıllardır uygulanmakta olan bir ritüel arasında karşınızdaki insanları kendinize aşık etmek amacıyla yapılmaktadır. Tabi bu ritüellerin uzman bir kişi tarafından yapılması gerektiğini de sizlere hatırlatmak istiyoruz. Bireysel olarak bu gibi büyüleri yapan insanların çok daha negatif şeylerle karşı karşıya geldiklerini ve bizlerden tekrar yardım istediklerini görmekteyiz. Bu yüzden gerçek aşk büyüsü hakkında daha detaylı bilgiler edinmek veya işlem yaptırmak için Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte aşk büyüleri harika bir şekilde etkilerini göstermektedir. Ve bu büyü ritüelleri aslında tek ve yegane amacının aşıkları birbirine kavuşması ve ömür boyu mutlu olması için yapılan bir ritüeldir.